Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün çok çılgın, bir o kadar efsane, bir o kadar da TikTok dolu videoyla beraberiz. Arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra iyi ki izlemişim diyeceksiniz. Çünkü bu videoda harika şeyler öğreneceksiniz. O zaman videoya.
Efsane.
Arkadaşlar bu TikTok hayatı hilemizde size Fanta'dan nasıl slime yapılır onu öğreteceğiz.
Fanta'yla nasıl slime? Fanta'yı slime mi yapacağız?
Evet. Fanta'yı slime yapacağız arkadaşlar.
Woo, çok iyi.
Bunun için nelere ihtiyacımız var? Slime jeli ve borax. Birazcık da sıcak su arkadaşlar. Öncelikle alıyoruz, tamam mı?
Nasıl yapacağız şimdi bunu?
Koyuyoruz, tamam mı?
Bana bir anlat. Nasıl yapacağımızı bir anlatman lazım.
Evet. Aç şimdi karıştır. Yaparken öğreneceksin.
Dur karıştır. Aa ama su sıcak biraz, çok şey yapma.
Karıştır, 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 karıştır. Su Allah elini yanıyor.
Aa elime geliyor. Ver ver ver.
Tamam, bir karıştıracağız.
Ver elime geliyor, tamam. Tamam yeter yeter yeter, bu kadar yeter yeter.
Dur yavaş, az daha. Bunu karıştırıyorum, tamam mı? Biz şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar.
Karıştırıyorum tamam, evet evet.
Patlayabilir, açıyoruz.
İyice mi karışması lazım?
Evet, iyice güzelce karıştıralım, tamam mı?
Tamamen mi karıştıracağım? Tamam tamam.
Açıyoruz bunu. Fantamızı açıyoruz arkadaşlar.
Aç aç. Oo mis gibi Fanta. Oo.
Şimdi slime jellerimizi açıyoruz ve slime jellerimizi bunun içine sıkmaya başlıyoruz.
Aa böyle mi? Normal. Aa bildiğim slime mi yapacağız?
Sık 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 sık. Bildiğin slime bunu var ya.
Ne olmaz ki, bu işe yaramaz bence.
Bu oluyor arkadaşlar.
Olmaz.
Bunu ben izledim. Bakın bunun için normalde tutkal falan döküyorlar.
Gerçekten mi? Hepsini mi dökeceğiz? Dur sana yardım edeyim o zaman.
Dur dök dök. Aynen.
Bunları da dökelim.
Bizi bunları dökelim biz.
Oo çok güzel çok güzel çok güzel. Boraksı bir kontrol et.
Aynen. Aynen, dur dur dur.
Oldu mu? Ne?
Boraks oldu. Sen dök dök dök.
Hepsini dökmeyeceğim mi?
Aynen.
Döküyorum.
Hepsini dök. Al bunu da dök.
Ama bu taşıyacak, taşıyacak. Aa taşıyacak, taşıyacak.
Hayır dur dur dur. Dur dur, taşmaması lazım. Dur.
Nasıl? <laughs> Nasıl yapacağım ama?
Allah kameraya. Dur. Bunu şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Allah Allah dur.
Çok çok az döktük ama birazcık daha dökmeliyiz.
Ama <laughs> nereden bilelim?
Dur. Şimdi sallıyoruz arkadaşlar.
Ay dur patlamasın Mert, patlayabilir.
Dur gel. Dur. Patlamaması için sallıyoruz.
Patlamasın.
1, 2, 3, salla.
Allah!
Salla.
Mert yavaş dur, bir şey söyleyeceğim ama köpürüyor köpürüyor bak bir şey olacak.
Dur, olmadı dur. Sallanmıyor. Köpürüyor. Dur dur, açıyoruz.
Oraya aç oraya aç.
Açıyoruz. Açıyoruz.
Bak bak bir kız.
Allah.
Ay ay.
Dur. Aç aç aç. Tamam, sakin ol kuzi.
Vay köpüklü slime oldu bu şimdi.
Köpürüyor.
<laughs>
Daha slime olması az var. Bakalım olmuş mu? Kıvamı çok az. Ne? Birazcık dökelim, biraz slime şey dökelim.
Ama evet çok da ben daha dökemedim malzemeleri, o yüzden oldu yani.
Böyle gel. Tamam. Dur gel. Hemen yapıp geliyorum.
Geç.
Arkadaşlar bir hata yaptık. Neyi unuttuk biliyor musunuz? Boraks unuttuk.
Boraks koymadık arkadaşlar. Borakslı slime mi olur ya?
Bir de şey çok doldurduğumuz için olmadı.
Ne? Evet ama şimdi tüm malzemeleri koyduk.
Çalkalayamadık. Evet.
Boraks katıp deneyeceğiz.
Şimdi azıcık boraks.
Hazır mısınız? Bunu Allah dökülmez.
Onu öyle elinle dökeceksin. Dur kaseye koyayım.
Aa dökülmedi. Evet kase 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 koy.
Az kaseye koyayım. Şöyle.
Evet evet lütfen lütfen.
Koy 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 koy.
Çok teşekkür ederim.
Koy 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 koy.
Oy. Yetmez mi?
Yetmez yetmez yetmez. Tamam yeter yeter yeter.
Yetmez mi ya? Yeter yeter.
Tamam. Ağzını kapatma.
Çalkala Mert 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 çalkala.
Dur.
Kapak nerede? Kapak nerede?
Kapatıyoruz tamam mı? Kuzi.
Hadi hazırım.
Deneyimiz hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Çalkalıyoruz.
Çalkala.
Çalkala. Çalkala. Çalkala. Çalkaladıktan sonra arkadaşlar.
Mert olmuştur artık. Hadi bakalım artık.
Evet oldu.
Çok merak ediyorum.
Açıyoruz. Açıyoruz.
Evet.
Elim çok yağlandığı için açamıyorum.
Lütfen aç, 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 aç.
Açıyorum. Açıyorum.
Yardım edeyim mi? Açılır mı?
Açtım.
Açılır. <gasps> Ay bu ne böyle?
Allah. Kuzi slime jeli çıkıyor sanki. Baksanıza.
Aa, slime mi bu gerçekten?
Çok şey. Aynen.
Köpüklü slime mi yaptın?
Dur dur gibi. Allah sana slime akıyor. Slime akıyor.
Aa slime çıktı. Aç aç.
Bakın. Ay açamam daha bak böyle.
Aç Mert aç, patlayacak patlayacak.
Böyle böyle böyle. Patlamayacak. Açıyorum.
Aç merak ediyorum.
Aç.
Aç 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 aç.
Açıyorum. Açtım. Arkadaşlar slime'ımız hazır.
Video gibi dök bakayım oradaki gibi dök dök dök.
Dur dur şu kaseyi alayım lütfen.
Kaseye mi? Gel gel.
Aha.
Tutuyorum.
Kasemize döküyoruz.
Hazırız hazır.
Mert, Mert, dök, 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 dök.
Dök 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 Allah.
Allah, yavaş dök, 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 dök.
Allah bakın olmuş.
Oh, oh, orada bir şey var.
Vallahi olmuş. Dökülsün.
Bak, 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 bak.
Dökülsün. Dök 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 dök.
Görüyor musunuz? Bak, bak, şurada var, var da var.
Vallahi vallahi şurada slime var. Dur nasıl çıkaracağız bunu?
Sık, Allah, dur, aa, üstümüze sıçrıyor, üstümüze sıçrıyor.
Allah vallahi dur. Çıkacak mı bir saniyede, nasıl çıkaracağız?
Aa, biraz sıksana, biraz sıksana, dur, sık, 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 Allah.
Sıkıyorum. Sık kuzi, sık sık sık. Aşağıma başarılı bu vallahi.
Aa.
Dur sık. Kuzi sıkman lazım.
Aa, ne kadar sıkacağım. Çek, çek oradan, çek.
Ha sık sık.
Aa, çekilmiyor mu, olmuyor mu?
Çekiyorum. Çekemiyoruz. Nasıl çekecek bu? Allah. Aa, bakın ama slime parçası görüyor musunuz?
Ama bak buradan görebilirsiniz, var gerçekten.
Dur dur. Biz bunu çıkarıp geliyoruz. Arkadaşlar birazcık çıkarmaya başardık. Bakın. Çıkıyor ama çok az zorlandık.
Bak burada gerçekten var arkadaşlar.
Evet bak.
Bakar mısınız? Gerçekten var.
Kameraya göster.
Bak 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 bak, çıkıyor.
Kameraya aç. Aa vallahi bak.
Mert sık bakayım, sık bakayım, sık sık sık.
İçinden çıkıyor. Çıkıyorum sıkıyorum da olmuyor. Dur kuzi bunu böyle çık. Allah.
Allah Allah. Yere gitti. <laughs> Yere giriyor.
Arkadaşlar ama slime bir kameraya göstermeyiz.
Gidiyor. Ama var, gerçekten olmuş. Bakar mısınız?
Elini kameraya göster.
Bak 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 bak, gerçekten var.
Aynen arkadaşlar.
Ama biz çıkaramadık içinden.
Evet. Evet ama bu içinde kalsın.
İçinde kaldı yani. Ama var yani.
Ama bu TikTok hayat hilemiz başarılı.
Başarılı.
Arkadaşlar bu TikTok hayat hilemiz gerçekten çok işinize yarayacak.
Wow, ne yapacağız Mert, anlat çabuk, hadi hadi.
Arkadaşlar yolculuklarda canınız sıkılıyor mu?
Evet. Aynen. Çok sıkılıyor vallahi, ben çok sıkılıyorum, evet.
Evet, filmi izlemek istiyor musunuz?
Aynen, çok istiyorum, evet evet.
Fakat telefonu koyacak bir yer bulamıyoruz arkadaşlar, değil mi?
Aynen doğru, hep koyamıyorum aynen.
Bunun için size çok güzel bir yöntem göstereceğim.
Anlat.
Evet, bunun için Melis'e ihtiyacımız var arkadaşlar.
Ne yapacağız? Ne? <laughs> Ben mi?
Melis'in saçını kullanacağız. Gel, gelin.
Nasıl yani? Nasıl benim saçımı kullanacağız?
Melis otur buraya lütfen.
Gel Melocuğum, biz oturalım.
Şimdi arkadaşlar bir telefonumuz var değil mi? Telefonumuzun kılıfını önce çıkarıyoruz arkadaşlar. Böyle çıkardık. Çıkaralım. Melis şimdi biz saçından birazcık alıyoruz, tamam mı?
Ha, efendim Mert'ciğim, efendim efendim. Ha. Saçımı mı alıyorsunuz, nasıl yani?
Saçından alıyoruz. Şunu içinden geçiriyoruz.
Ha, o şekilde mi?
Kameram Bey gösterebilir misiniz saçı nereden geçirdiğimizi?
Tamam tamam.
Dıştan alıyoruz. Melis saçını alamadım ki senin.
Evet evet.
Heh.
Alamadım. Alma benim saçımı, benim saçım zaten.
Şöyle alayım. Ay şöyle aldım. Şunları içinden geçiriyoruz. Geçiyoruz. Geçir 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 geçir.
Evet.
Şöylecene geçiyoruz arkadaşlar.
Ay ben de çok merak ettim. Keşke ben de görebilseydim. Mert nasıl yaptın?
Şöyle kılıfına takıyoruz.
Nasıl yaptın? Nasıl yaptın?
Tamam mı?
Evet, evet.
Sonra bırakıyorum.
Oo, oldu mu yani?
Melis telefonun düşebilir. Heh.
Nasıl?
Bakın. Ha, oldu.
Oldu mu yani şimdi?
Şimdi ben açıp buradan film izliyorum arkadaşlar. Açıyorum. Evet arkadaşlar. Bakın şu anda filmimizi izliyoruz arkadaşlar.
Oldu mu?
Evet Melis hareket etme. Ben buradan birazcık film izleyeceğim bugün.
Oo Mert'ciğim, olur böyle yani.
Heh.
Sen çok rahatsın, ben burada rahatsızım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu TikTok hayat hilemiz başarılı. Arkadaşlar bu TikTok hayat hilemizde gerçekten ilginç şeyler olacak. Bakın arkadaşlar bu balonu Melis bak şimdi.
Ne olacak? <laughs> Ne olacak? Ne olur düşündüğüm şey olmasın Mert. Ne olacak?
Evet biliyorum. Bu balonu buna yaklaştırınca arkadaşlar patlıyor arkadaşlar. Biz bunu patlamamasını sağlayacağız.
<laughs>
Nasıl mı? Önce bir normalini deneyelim, tamam mı?
Nasıl?
Buna yaklaştır Melis.
Mert alma ya.
Buna... Hayır ben yaklaştırmam. Yaklaştır şuna.
Mert, Mert. Ben yok sen yaklaştır.
Tamam birlikte yaklaştıracağız. Elini tut.
Ay yok yok, sıkı sıkı sıkı.
Evet abi birlikte. Hadi gel. Yaklaştır. Yaklaştır. Ay ben yaklaştıramam bunu. <laughs> Yaklaştırıyorum. Yaklaştırıyorum. Allah! Bu abi mum söndü ama dur. Yaklaştırıyorum. Allah! Bu abi mum söndü ama dur. <laughs> Dur. Olmaz.
Ufak bir kazadan sonra arkadaşlar gülme lütfen, gülme.
Ya neden o kadar korktuk bilmiyorum ya.
Hemen mumu tekrar yaktık arkadaşlar.
Evet, her şey hazır şimdi.
Şimdi içine su doldurursa patlamıyor gene arkadaşlar.
Evet.
Su dolduruyoruz.
Sen bir doldur bakalım suyu.
Suyu nasıl açar mısınız?
Dur sen yaklaş.
Asistanımız lütfen.
Sen evet.
Melis hemen.
Öyle dolmaz ama şöyle biraz yaklaş.
Aç tamam.
Ha, aynen.
Aç aç aç. Allah su.
Yeter yeter canım, bu kadarı yeter.
Yeter mi? Çok az çıktı ama. Hayır, çok az su koydum.
Ama bence yeter.
Aç, hiç su koymadım.
Bakayım, gel gel ısır.
Melis beni dinle. Aç aç aç.
Aç aç aç. Tamam ya yeter.
Allah.
Allah tamam. Ama bir dakika tamam şimdi bunu şişiriyorum, tamam mı?
Bunu şişirelim lütfen. Evet. Bunu lütfen şurada şişirelim lütfen. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonunda şişirebildi sonunda.
Oldu, bakın içinde su da var şimdi.
Evet, suyumuz da var arkadaşlar. Şimdi.
Denemeye hazırız.
Evet, Melis, buyur.
Evet hadi. Mert.
Arkadaşlar bayanlar her zaman öncelik.
<laughs> Yo.
Lütfen, lütfen.
Mert sen al ya.
Tamam.
Sen yaparsın sen.
Aynen.
Ben sana enerjimi gönderiyorum.
Birlikte, birlikte. Tamam. Gönder şunu. Allah. Geliyor, geliyor, geliyor. Patlatıyoruz.
Gel gel yaklaş.
Allah. Oh my god.
Vay oğlum patlamadı.
Vallahi aşağı baksanıza. Yalnız şuna da bakar mısınız? Mum söndü arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Mum.
Bu TikTok hayat hilesi kesinlikle başarılı.
Kesinlikle başarılı. Arkadaşlar bu TikTok hayat hilemizi gerçekten çok seveceksiniz.
Arkadaşlar çok güzel, efsane bir şey değil mi?
Evet.
İnşallah olur Mert, ben bunu yemeyi çok istiyorum.
Olur.
Ne yapacağız?
Arkadaşlar bakın.
Anlatsana bir hemen.
Patlamış mısır sevenlerin işine yarayacak arkadaşlar.
Efsane bir şey bak, çok güzel bir şey.
Patlamış mısırı öyle bir patlatacağız ki arkadaşlar şaşırıp kalacaksınız.
Arkadaşlar renkli patlamış mısır yapacağız. Çok güzel.
Renkli, aynen. Öncelikle nasıl yapıyoruz biliyor musunuz?
Görmek istiyorum. Nasıl anlat Mert.
Öncelikle yağımızı atıyoruz kuzi.
Biraz yağ ekleyelim çünkü patlamış mısırı patlatabilmek için.
Lütfen. Yağımızı ekleyelim, tamam mı? Azıcık yağımızı ekliyoruz, tamam.
Tamam, bu yeterli. Tamam.
Tereyağımızı ekliyoruz. Şimdi döndürmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bakın nasıl dönüyor. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Gördünüz değil mi? Aynen aynen.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Yağ biraz eridikten sonra biraz mısır koyacağız ve gıda boyası ekleyeceğiz.
Şimdi. Aynen. Yağ biraz erimesini. Yağın birazcık erimesini bekleyelim arkadaşlar.
Mert olur mu sence? Sen inanıyor musun?
Evet, kesinlikle olur bence.
Ya ben olmasını çok istiyorum.
Bakın şu anda dönüyor arkadaşlar. Yiğit tutup gel buna tut. Yiğit gel yaklaştır. Arkadaşlar bakın şimdi mısırımız erimeye başladı. Mısırı nereden çıktı?
Mısır mı? Mert ya tereyağı.
Tereyağımız.
Şimdi o zaman biraz şey, sen mısır ekle bize.
Arkadaşlar şimdi aynen mısırı dökelim aynen. Bakın arkadaşlar mısırı döküyoruz.
Sonra gıda boyasını ekleyeceğiz. Allah Allah Allah, çok güzel çok güzel.
Dök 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 dök. Gösteriyor musunuz? Melo niye avlıyorsun?
Melo!
Avlama Melo.
Bence Melo da patlamış mısırın tadına bakmak istiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar patlamış mısırı köpekler bile çok seviyor. Şimdi hazır sen dökmeyiz.
Hazır mısın? Ekleyelim biraz, bak bak bak.
Boyamızı döküyoruz arkadaşlar.
Ya lütfen olsun, lütfen olsun.
Vallahi.
Bu bizimki yeşil patlamış mısır olmasını istiyorum bu arada.
Dök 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 dök. Evet arkadaşlar ve tadını inanın. Melo susar mısın lütfen?
Melo!
Bir saniye. Arkadaşlar mısırımızın nasıl patladığını görün bakın.
Çok güzel.
Aynen çok güzel patlıyor, umarım oluyordur. İçinden şu an oluyormuş gibi hissediyorum.
Bakıyorum biraz görmeye çalışıyorum ama emin de değilim yani.
Aynen şu dumana bakar mısınız?
Of çok güzel.
Şu an yiyesimiz geldi.
Bir şey söyleyeyim mi? Buralar mis gibi kokuyor.
Aynen. Bakın bir de tadına bakacağız bunun kuzen.
Efsane koktu şu anda. Çok güzel.
Mısırımız hazır. Şu anda tadına bakmak istiyor musun?
Hadi tadına bakalım lütfen.
Evet, o zaman mısırımızı açıyoruz.
Evet istiyorum.
Şöyle döndürüyoruz arkadaşlar, tamam mı?
Evet.
Allah elimiz yanmasın.
Ay çok sıcak, bir dakika.
Kuzi o taraftan ben, o tarafa ben geçeyim.
Bir dakika ay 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 bir dakika dur dur dur.
Lütfen kenara. Hazır mısınız? Çekiyorum. Çekiyorum.
Çek çek.
Çektim ve Allah Allah, ne olmuş?
Ay çok sıcak, ne olmuş Mert?
Çok sıcak olmuş. Ne olmuş buna böyle? Bu TikTok hayat hilemiz başarılı olması lazım. Mısır tadına bakar mısın Kuzey?
Ama tadı güzel olabilir ama yeşil olmadı.
Aynen, boyası tutmadı.
Hala beyaz ve işe yaramadı.
Boyası tutması lazımdı. Ama nedeni ne biliyor musunuz? Boyasını çok azalttık.
Tadı çok iyi. Ama tadı çok iyi, tadı çok iyi.
Ama tadı muhteşem. O zaman başarılı diyelim buna.
Ama boyası tutmadı yani.
Yarım başarılı diyelim.
Yarım başarılı.
Arkadaşlar birbirinden ilginç TikTok hayat hileleri denedik ve aynen çok güzeldi.
Çok güzeldi bence hepsi. Çok iyiydi. Ben de beğendim yani ama hangisini en çok beğendim biliyor musun?
Aynen öyle. Hangisini en çok beğendin Kuzey?
Bu fantol olan aslında çok güzeldi ama yarım oldu yani, çıkaramadık.
Fanta olan güzeldi. Yarım olmadı Kuzey, tam içinde oldu aslında.
Ama içinden çıkaramadık yani.
İçinden çıkaramadık ama ben de onu beğendim biliyor musun?
Yine de güzeldi. Evet, ben onu beğendim.
Ama bir dakika, ben de mısırı beğendim arkadaşlar.
Sen hangisini beğendin?
Neden biliyor musun?
Neden?
Mısırın tadı mükemmeldi.
Vallahi ben
Tadı çok iyiydi
Ama
de mısırın tadını beğendim biraz.
gerçekten.
boyası <laughs> ama mısırın çünkü çok güzel olmuş.
<laughs> Neden beğenmedin ya? Çok güzeldi.
Ama boyası tutmadı arkadaşlar.
Tadı çok iyiydi.
Beğendim dedim.
Boyası tutmadı gerçekten arkadaşlar yani.
Ama gerçekten güzel oldu. O zaman arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.